Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maden kazma serimize devam ediyoruz. Ve uzun süredir video atamıyordum. Neyle uğraştığımı siz de gördükten sonra seveceksiniz. Öncelikle yaptığım vagonu alıyorum ve kullanmak için şey yapıyorum. Bu arada bir tane merdiven kalmış. Ben de şunu da şöyle göndereyim. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Bu elmas kazmayı da arkadaşlar yenisini yaptım artık. O bitmişti. Zaten öbürünü de kullandım. Hepsini bitirdim. Biraz daha kullandım. Neyse. Şimdi arkadaşlar yol gidiyoruz. Şuradan şu şekilde Cree404 Bum'un madeni. Böyle maden girişi. Böyle maden giriyor. Vagonu neden aldık derseniz burada bir tren yolu bizi bekliyor. Yani bu maden için uğraştım ama en çok için bu vagonlar için uğraştım. Demir falan bu. Neyse. Hızlıca gidelim. İşte W'ye basıyorum. Buraya hızlandırılmış ray koyamadım. Buralara da çıkmak için koydum işte. Birazcık uğraştırdı bu beni böyle. Evet, geldik. Şöyle kıralım bunu. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı bu şekilde yaptım. Birinci maden girişi yaptım. İkinci maden girişi. Şerit madenciliği gibi yapmayı düşündüm buraları. Ve buradan da yol yaptım. Buranın sonunu getirmiş miyimdir? Bakalım. Shift. Şöyle gidelim ve arkadaşlar kazmamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, buraya da böyle bir şey yaptım. Yani madenci gibi olsun diye. Şimdi hangi madenden gidelim? Buradan mı? Ben birinci maden girişinden gireyim. Şu şekilde giriyoruz. Madenci seviyemiz 39 arkadaşlar. Birazcık daha ineceğim. Bu arada şunuzdan şöyle bir çıkayım. Madenci seviyemiz şu anda 33. Şuradan şu şekilde inelim. 11'e ineceğim. Hedefimiz elmas bulmak olduğu için. Orada arkadaşlar önceki bölümde şey yapmayı unuttuk arkadaşlar. Bir sandığa koyup bakmayı unuttuk. Şimdi arkadaşlar orada sandıklarımızı siz de gördünüz. Oraya koyacağız hepsini arkadaşlar. 11'e kadar inelim.
Oo arkadaşlar. Bakalım ne kadar altın çıktı ona bakalım. Bu arada arkadaşlar tek bir blokta, yani tek bir çizgide demiştik. Ama ben bu altına bakmak için yaptım yani. O demirleri falan saymayın. Şimdi uf, altınlara bak arkadaş. Neyse. Şunları şöyle alalım. Şöyle inelim. Oy. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Şimdiden 5 tane altınımız oldu. Şunları da artık sonra alırız belki. Madenci seviyemize bakalım. 21, 19, 17'ye indi. Oy! Bu bir şaka mı? Dur bir dakika. Tam da var ya. Dur bir dakika. Ben şöyle bunun bir SS'ini alayım da. Ohoho. Arkadaşlar daha 11'e inecektik. Demek ki arkadaşlar 15'te de çıkıyormuş. Bu arada arkadaşlar bunları da alacağım. Hayır ya da almayacağım. Ne kadar çıktığına bakacağım. Ne kadar, yani bakın bunu demin de altınları da yaptık. Demirleri aldık ama. Şimdi bakalım ne kadar. Bizde 2 tane var. 1, 2, 3. 3 tane mi ne? Yani 5 tane var toplam. Arkadaşlar direkt şaka mı bu ya? Neyse şaka olmasın. Ve biz devam edelim. Şöyle önümüzde maden de var. Oo, lapis. Tamam. Bir elmas daha çıkarsa çok güzel olacak. Şu anda 2 elmasla gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bunun konusu şey olmasaydı, bir çizgide olmasaydı yani şu anda çok iyi olacaktı. Şu anda 5 elmasımız vardı. Şu anda cepteydi 5 elmas. Öf, bunlar çok kötü ya. Öf. Arkadaşlar bir tane crafting table yapacağım. Onu da şöyle getireceğim. Dur. Buradan bir tane kürek yapacağım. Kürek. Şu tahta değil, taş. Taş küreği bir yapalım şöyle. Bu arada arkadaşlar hızlı olsun diye kitaptan yaptım yani. Normalde bilmediğimiz şey. Neyse. Şimdi şunu şöyle alalım. Şu elmaslar da var ya, çok güzel ya. Neyse. Devam edelim biz. Küreği alalım. Arkadaşlar bu arada küreği bunu daha hızlı kırmak için yaptım yani.
Bunlar karşımıza çıkarsa videoyu da daha şey yap. Arkadaşlar şey yapacaktım ya. Tek blok madencilik yapacaktım da şimdi oraya gidene kadar dur. Şöyle koyalım. Bir tane şundan şöyle yapıyorum. Ve şunu şöyle kıralım. Ne? Hı, tamam. Orada kalsın ya. Oo, lav. Lava pool bulduk direkt. Lav fokur diyor altı. Şu anda lava düşmek istemiyorum. Diyeceğim şu anda korkuyorum, herhangi bir tehlikeyi göze alamam. Hala 11'deyiz. Tamam, iyi. Şöyle şöyle gidelim. Tamam. Oo, altın ama çizgimizde değil. Altın. Bak biz tek madencilik yaptık, o yüzden bunlar sayılır. Tek blok. Aa, şunları alamıyorum. Şunları alamıyorum. Şu kapatalım, bunlar bizim üstümüze gelsin. Tamam, altımızda da zaten bir şey görürsek direkt alabiliyoruz. Ama çizgimizde değil işte. Tekrar lava pool. Sanki bir elmas çıkacak. Sanki hissediyorum gibi. Hayır. Arkadaşlar bu nasıl olur? Hayır, hayır. Of, şu madencilik serisinde de şu bir blok kazma serisinde de bir şey olmasa var ya. Aslında birinci bölüm bir şey olmadı da. Ben neden aşağı doğru kazdım bu arada? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ama ölerek, envanterimi kaybederek, şu gördüğünüz gibi.
Neyse. Ah. Neyse arkadaşlar, şu videoyu bir bitirelim. Yoksa ben öleceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.